Birinci soru. Bir gün Ormanlar Kralı Aslan hastalanmış. Bütün hayvanlar birer birer gelip aslanın halini hatırını sormuşlar ama tilki gelmemiş. Kurt da hemen aslanın yanına koşup tilkiyi kötülemeye başlamış. Sen hepimizin kralısın. Oysa tilkinin sana saygısı yok. Gelip hatırını bile sormadı. Ülkenin birinde bir kral yaşarmış. Bu kralın bir kızı olmuş. Bunun üzerine kral ziyafet vermiş. Ziyafetten sonra konuklar prensese hediye vermişler. Sıra 12 periye gelmiş. Benim prensese hediyem mutluluk demiş birinci peri. Konuklar sevinçle alkışlamışlar. Kral çok mutlu olmuş. Benim hediyem güzellik demiş ikinci peri. Böylece 12 peri hediyelerini tek tek vermiş. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak yönlerinden biri değildir? A şıkkı. Üçüncü kişi ağzından anlatılması. Evet. Her iki metinde üçüncü kişi ağzından anlatılmış. Çünkü olayları yaşayan kişinin dışında farklı bir kişi tarafından anlatıldığı için üçüncü kişi ağzından diyoruz. B şıkkı. Kurgusal unsurların bulunması. Evet. Bu da söylenebilir. Her ikisinin ortak özelliğidir. C şıkkı. Hikaye edici metin olması. Evet. Bu da söylenir. D şıkkı. Benzetmeye yer verilmesi. Her iki metinde de benzetmeye yer verilmemiştir. Bu ortak yönlerinden biri değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıdaki metinlerin hangisinde olay üçüncü kişinin ağzından anlatılmıştır? A şıkkı. 60 yaşındaki bu saygıdeğer insan gayet akıcı ve düzgün bir Türkçe ile konuşmasına hayran kalmıştık. A şıkkı. 60 yaşındaki bu saygıdeğer insanın gayet akıcı ve düzgün bir Türkçe ile konuşmasına hayran kalmıştık. 14 dil bildiğini öğrenince büsbütün şaşırmıştık. Evet, buradaki kelimelerden arkadaşlar bu anlatımın birinci kişi olduğunu anlıyoruz. Birinci kişinin ağzından anlatılmış. Direkt olayı yaşayan kişi anlatıyor. B şıkkı, bu odadan töreni bütün ayrıntılarıyla görebildiğimiz halde salondakilerin bizi görmeleri mümkün değildi. Avrupa saraylarının hepsini gezdim fakat hiçbirinde bu oda benzeri bir yapı görmedim. Bu da birinci kişi ağzından anlatılmış. Direkt olayı yaşayan kişi anlatıyor. C şıkkı, trenin hareket saatine henüz vakit vardı. Pencereden perondaki kalabalığı seyrediyordum. Aralarında tanıdığım insanlar olup olmadığını kontrol ettiğim sırada bir çift gözün bana baktığını hissettim. Evet, burada da bakın olayı yaşayan kişi anlatıyor. Dolayısıyla bu da birinci kişi ağzından anlatılmış. D şıkkı, merdivenleri pek hızlı çıkmıştı. Bakın merdivenleri çıkan bir başka kişi, bir başka kişiden bahsediliyor. Kapı önünde gelince birden durdu. Kalbinin hızlı hızlı çarptığını duyar gibiydi. Sonra kapıyı açıp içeri girdi. Yerde bir mektup vardı. Tedirgin bir şekilde eğilip mektubu aldı. Evet. Şimdi bu olayı anlatanla olayı yaşayan kişi farklı kişilerdir. Dolayısıyla bu olay üçüncü kişinin ağzından anlatılmıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Babam, annem ve amcamlar bizi evde bırakıp gezmeye gittiler.
Biz ise dört kardeş evde istediğimiz gibi oynayabileceğimiz için çok sevindik. Saklambaç, körebe ve birdir bir oynadık. Minderlerin, yastıkların üstünde hoplamak hoşumuza gidiyordu. En çok da Güven'i ebe yapıyorduk. Hepimiz çok yorulmuştuk. Mutfağa geçip ne varsa yedik. Leyla kestane pişirdi ve hepimize paylaştırdı. Enver bir kestanesi çürük olduğu için onun yerine sağlamını istemişti. Bu yüzden Güven'le tartışmaya başladılar. Onları sakinleştirip Enver'e kestanemin birini verdim. Bu parçada aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? A şıkkı olay. Evet, olaya yer verilmiş. Mutfağa geçip ne varsa yemişler. Leyla kestane pişirmiş. Sonra bir tanesi çürük çıkmış vesaire. Olay anlatılıyor. Olaya yer verilmiş. B şıkkı yer. Evet, yerde bahsedilmiş. Olay bakın evlerinde geçiyor. Babam, annem ve amcamlar bizi evde bırakıp gezmeye gittiler deniyor. Dolayısıyla yerde belli. C şıkkı zaman. Şimdi bu zaman unsuruna yer verilmemiş. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı şahıs. Evet, burada da bakın dört kardeş var. Bunlar işte Güven, Leyla, Enver ve kendisi. Bunlara da yer verilmiş şahıslara. Sonra baba, anne, amcalar var bakın. Dolayısıyla zaman unsuruna yer verilmediği için doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. Anlatımda açıklık sözcüklerin, deyimlerin uygun yerde ve anlamda noktalama işaretlerinin eksiksiz ve yerli yerinde kullanılmasıyla sağlanır. Ayrıca değişik anlamlara gelen cümleler, belirgin olmayan bağlantılar, mantıksal yapıdaki kopukluklar anlatımın açıklığını engeller. Bu parçada anlatılanlara göre aşağıdaki cümlelerden hangisi anlatımda açıklık ilkesine uygundur? A şıkkı, Sapanca'da 30'a yakın göl kenarındaki bina yıkılacak. Şimdi bu cümle arkadaşlar açıklık ilkesine uymuyor. Sapanca'da 30'a yakın göl kenarındaki bina yıkılacak. Bakın burada mantıksal yapıda kopukluklar var. Şöyle demiş olsaydı Sapanca'da göl kenarına yakın 30'a kadar bina yıkılacak gibi denseydi daha doğru olurdu. Evet, burada açıklık yok. B şıkkı. Babasının öfkelendiğini duyunca korkudan etekleri zil çalmaya başladı denmiş. Bakın burada da öfkelendiğini duyunca korkudan etekleri zil çalmaya başlamış. Şimdi korkudan etekler zil çalmaya başlamaz. Evet, burada deyim yersiz kullanılmış. Korkudan ödü koptu falan denmesi lazımdı. Sevinçten etekleri zil çalar. Burada da bir anlatımda açıklık ilkesine uygun değil. C şıkkı. Bu sabah yürüyüşümüze siz de çocuklarınızla birlikte katılabilirsiniz. Evet, burada da sabah yürüyüşüne çocukların katılmaları çok da uygun değil. Dolayısıyla burada da bir mantıksal hata var arkadaşlar.
D şıkkı Semiha Hanım oğlunun sesini duyar duymaz kapıya koştu. Evet, bakın gayet açık ve net. Semiha Hanım virgül oğlunun sesini duyar duymaz kapıya koştu. Burada anlatımda açıklığa uygundur. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Bir yetişkinin vücudunda 206 kemik olmasına karşın çocuklarda yaklaşık 350 kemik bulunur. Bu kemiklerin birçoğu ergenlik döneminde birleşerek yetişkin bir insandaki kemik sayısı kadar olur. İnsan vücudunun yaklaşık %20'si kemiklerden oluşur. 80 kilo olan bir insanın ağırlığının 16 kilosunu kemikleri oluşturur. Böylece 16 kiloluk iskelet 80 kiloluk bedeni taşıyarak hareket ettirir. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı bilgilendirici bir metindir. Evet, bu söylenebilir. B şıkkı nesnel anlatımdan yararlanmıştır. Evet, bu da söylenebilir. Çünkü anlatımların hepsi ispatlanabilir. Yani kanıtı mümkün olan anlatımlara nesnel anlatım deniyordu. C şıkkı bir kavramın tanımı yapılmıştır. Evet, metinde bir kavramın tanımı yapılmamıştır. Bu söylenemez. Metinde herhangi bir kavramın tanımı yapılmamıştır. Dolayısıyla bu söylenemez. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı karşılaştırmaya başvurulmuştur. Evet, yetişkin insanlarla çocuklar karşılaştırılmış. Bu da söylenebilir. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Sumru, kuşlar ailesinin en zarif üyelerinden biridir. Sumrular çoğunlukla denizlerde ve sulak alanlarda yaşar. İnce kanatları ve çatallı uzun kuyrukları vardır. Vücutları genel olarak beyaz ve gridir. Kafalarının üzeri siyah, ayakları ve gagaları kırmızıdır. Türkiye'de daha çok Akdeniz bölgesinde bulunan defne, yapraklarını yaz kış dökmeyen bir ağaçtır. Akdeniz kültüründe ölümsüzlüğü temsil eder. Defne yaprağı yemeklerde, defne yağı da sabun yapımında kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak yönlerinden biri değildir? A şıkkı karşılaştırma yapılması. Evet, birinci metinde bakın en zarif üyeleri dediği için burada bir karşılaştırma var. İkinci metinde de daha çok Akdeniz bölgesi dediği için burada da bir karşılaştırma var. Bu ortak yönleridir. B şıkkı örneklendirmeye başvurulması. Bu metinlerin ortak özelliği değildir. C şıkkı bilgilendirici metin olması. Evet, her iki metinde bilgilendirici metindir. D şıkkı nesnel anlatıma yer verilmesi. Evet, her iki anlatımda nesnel anlatımdır. Her iki anlatımda ispatlanabilir, kanıtlanabilir. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru. Yola çıktığımızda hava kararmak üzereydi. Sağımızda karanlık, uçsuz bucaksız bir düzlük uzanıyordu. Düzlük ufukta sonbahar akşamının kızıllığıyla birleşiyordu. Yolun sol yanında ise ne olduğunu tam olarak anlaşılmayan bir takım yükseltiler vardı. Arabacının geniş sırtından dolayı önümüzü göremiyorduk. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? A şıkkı betimlemeye, B şıkkı kişiselleştirmeye, C şıkkı örneklendirmeye, D şıkkı benzetmeye. Evet, bakın sağımızda karanlık, uçsuz bucaksız bir düzlük uzanıyordu deniyor. Burada betimleme yapılmış.
Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. 8. soru. Okumak tutkuların en asilidir. Ekmek nasıl bedeni beslerse o da ruhu besler. Bir kitap her zaman güvenilebilecek bir dosttur. Montesquieu, çeyrek saatlik bir okumanın gideremediği kederim olmamıştır der. Alfonso Daudet yas içinde olan bir ahbaplarına güzel kitaplar okuyun diye yazmıştır. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı karşılıklı konuşma havası içinde yazılmıştır. Evet, bu söylenemez. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı bilgilendirici bir metinden alınmıştır. Evet, bu doğrudur. C şıkkı karşılaştırmaya başvurulmuştur. Evet, bakın tutkuların en asilidir deniyor. Dolayısıyla karşılaştırma var. D şıkkı anlatımı desteklemek için başkalarının görüşlerinden yararlanmıştır. Evet, Montesquieu'nun ve burada Alfonso Daudet'in görüşlerinden yararlanılmış. Bu da söylenebilir. Doğru cevap A şıkkıdır. 9. soru. Çocuk odanın içinde bir o tarafa bir bu tarafa koştu uzun süre. Yorulunca küçücük burnunu cama yapıştırıp bahçe duvarının üstünde dolaşan kedileri izlemeye başladı. Birden aklına bir şey gelmiş gibi yerinden fırladı ve bahçeye çıktı. Bahçedeki ıhlamur ağacının yanına gitti. Ihlamur ağacının gövdesi tıpkı bir deve boynu gibi yere doğru eğilmişti. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olay anlatılmıştır. Bu söylenebilir. Burada yaşanmış bir olay anlatılmış. B şıkkı kişiselleştirmeden yararlanılmıştır. Şimdi bu söylenemez. Parçada kişiselleştirme yapılmamış. C şıkkı benzetmeye başvurulmuştur. Bu söylenebilir. Ihlamur ağacının gövdesi tıpkı bir deve boynu gibi deniyor. Bakın ıhlamur ağacının gövdesi deve boynuna benzetilmiş. Bu da söylenebilir. D şıkkı olayın yaşandığı mekan bellidir. Olayın yaşandığı yer oda. Bakın bu da belli. Çocuk odanın içinde bir o tarafa bir bu tarafa koştu uzun süre deniyor. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Zeka insanın değişen dünyada yaşayabilmesini ve değişimlere ayak uydurabilmesini sağlayan yetenekler ve beceriler bütünüdür. İnsanların zekaları farklı farklıdır. Bu yüzden becerileri farklı alanlarda gelişir. Kimilerinin sözel, kimilerinin sayısal, kimilerinin ise bedensel zekaları diğer zekalarından daha çok gelişmiştir. Kişisel farklılıkları ortaya çıkaran da bu durumdur. Her insan kendisinde bulunan zeka türlerinden dolayı farklı bir öğrenme, problem çözme ve iletişim kurma yöntemine sahip olur. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı nesnel anlatımdan yararlanılmıştır. Evet, bu söylenebilir.
Parçada anlatılanlar kanıtlanabilir olduğu için nesnel anlatımdan yararlanılmıştır. B şıkkı tanımlamaya yer verilmiştir. Evet, bu da söylenebilir. Zekanın tanımı yapılmış. C şıkkı karşılaştırmaya başvurulmuştur. Evet, bu da doğrudur. Sözel zeka ve sayısal zeka karşılaştırılmış. D şıkkı benzetme yapılmıştır. Bu söylenemez. Parçada benzetme yapılmamıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. 11. soru. Uzun yıllar çömlek yapımıyla uğraşan bir çırak kalfa olmuş, artık kendi başına bir dükkan açmayı arzu etmeye başlamış. Ustası ona her defasında sen daha bu işin püf noktasını bilmiyorsun, biraz daha emek vermen gerekiyor diyormuş. Ancak kalfa ustasını dinlememiş ve bir dükkan açmış. Yeni dükkanında yaptığı güzelim testiler, küpler, vazolar, sürahiler onca titizliğe ve emeğe rağmen çatlamaya başlamış. Kalfa bu çatlamaların önüne geçememiş bir türlü. Nihayet ustasına gitmiş ve durumu anlatmış. Ustası, ben sana bu işin püf noktasını öğrenmediğini söylemiştim evladım demiş. Bu parçanın dil ve anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı deyimlerden yararlanılmıştır. Bu söylenebilir. Bakın püf noktasını bilmiyorsun bir deyimdir. B şıkkı olağanüstü olaylara yer verilmiştir. Şimdi bu söylenemez. Çünkü parçada olağanüstü olaylara yer verilmemiştir. C şıkkı hikaye edici bir metindir. Evet, bu söylenebilir. D şıkkı üçüncü kişi ağzından anlatılmıştır. Evet, bu da söylenebilir. Çünkü parçada olayları yaşayan kişiyle anlatan kişi farklı olduğu için üçüncü kişi ağzından anlatılmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır.